Yılbaşı ayında Caho tavuk yerken chat olur gibi. <laughs> Tavuk çok iyiydi bu arada. İnanılmazdı tavuk. İnanılmaz. Gez göz arpacık. Eyvallah. Aga be.
Eyfel Kulesi'ndeyiz. Şunu görüyorsunuz abi. Kadının birisi Eyfel Kulesi'ne aşık olduğunu iddia ediyor. Ve cinsel vajinasını Eyfel Kulesi'nin demirine sürtüyor.
Bu hikaye gerçek bu arada.
Are you winning, son?
With their tanks and their bombs and their bombs and their guns in your head, in your head.
Gönderdim ona bir emoji oluştu şimdi bir sinerji, keyfim yerinde.
Are you winning, son?
Ben bir kere moda girmişim oğlum. Tam bir pin-up girl gibi okumuyor muyum orayı?
Head,
Mikrofona falan yaklaşma.
in your head.
Gönderdim ona bir emoji
Ha? Ayağımı yerde vuruyorum belli bak. Omuzdaki titremeyi görüyor musun?
oluştu şimdi bir sinerji.
Are you winning?
Olur gibi. Allah! Attack on Titan spoiler'ı yemeyin. Adam olana çok bile. <laughs> Biz orada yemek yerken ekmek arası ekmek yemiş. Yazık, kıyamam la sana. <laughs> Camdaki yazı olur gibi. <laughs> Olur gibi be abi. Abi bu 2020 puh tıtten 2021. 2020 tıtten puh. Hayır abi. Bu. 2020 puh tıtten 2020 bu. Doğrusu buydu. Yemek yapan, kaşıksız yemek karıştıran, şarap doldurmayı bilen, tek elle sütyen açan. Arkadaşlar o yayın size bütün sırlarımı verdim. Bütün <laughs> sırlarımı verdim. Tek elle sütyen açma, kaşıksız yemek karıştırma. Yani daha ne istiyorsunuz benden? Daha ne kadar sırrımı verebilirim? Şarap nasıl koyulur? Evet, şarap nasıl koyulur? Şarap nasıl koyulur? Onun sırrını da verdim arkadaşlar. Ben bitirdim abi. Size verecek eğitimim kalmadı artık. Klasik şef hareketi.
Bir şeyi karıştırırken kaşık kullananlar eziktir. Bir şeyi karıştırırken kaşık kullananlar eziktir. Bu bu kadar basit. Yes chef. Soğan nasıl doğranır onu da öğrettim. Ama bu farklı. Bu farklı. Burada iki tarafı olan bir şey var arkadaşlar. İki tarafı olan bir şey. Ve biz burada sucuğun iki tarafını da eşit şekilde kızartmak istiyoruz. Yani randomize küp küp bir soğan yok orada. Şef. Aynı şey değil, bu farklı. Farklı. <laughs> Yine göt oluyoruz. Abi çok ya. Giden bir poğaça yiyeyim. Margarin only. İyi yıllar, teşekkürler canım. Yayına bir kez drop girer tavuk. İkinci drop'tan sonra tezgahta bekleyen tavuk. Üçüncü drop tavuk.
Aynen.
Girme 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 girme.
Ver bakayım. O ne lan?
<laughs> Rekits olur gibi.
Oğlum bizim çekimler niye bu kadar uzun sürdü ya? Jaho videolar bitecek az kaldı diyor. Lan kim şeker videoları be. Ne boka yarayacaksa bu.
<laughs> Seslendirme yapmış abi. Emeğe bak, ananızı sikeyim ya. Emek ya. Piç oturup seslendir. Cao tavuk keserken olur gibi. That's a lot of damage. A <laughs> Abi hayvan gibi loot var, ister misin? Yok, lootla sen. Kahverengi saplı bıçak da var abi. <laughs> Üvey evlat muamelesi gören Mira olur gibi. Hayır, alakası yok. Aksine ben Alfred'e çok ilgi gösteremediğim için çocuğum depresyona girdi. Yılbaşını uzayda beklerken. Yukarın 17. ayında inanılmaz bir subscribe. Woo! Bebeğim benim, hoş geldin. Ne kadar zayıfmışım ya. Sakalım kesik olmasına rağmen.
Just Hardware senin belanı sikeyim. <laughs> İkinci yılın kutlu olsun. O yazdığını okumayacağım, aramızda kalsın. <laughs> Salak. Aga be. Ah be arkadaşlar, gerçekten boktan bir dünyada yaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, boktan bir dünyada, boktan bir zamanda, boktan bir dünyada yaşıyoruz. Ama en azından birbirimize sahibiz lan. Vallahi bak chat. Bunu öylesine söylemiyorum. Vallahi ben öylesine söyleyen insanlarla karıştırdım. Hakikaten öylesine söylemiyorum. Çok üzülüyorum. Her gün çok üzülüyorum. Vallahi billahi çok üzülüyorum ya. Ya pek çok şeye hakikaten çok üzülüyorum lan. Vallahi benim psikolojim bozuluyor. Yani ama biz varız be abi. Kapıdan dönerken olur gibi. <laughs> Neyse şu i8'i alayım da yeter amına koyayım ya. Jahrein Sekiro Funny Moment. Ben Sekiro'yu çok iyi oynarım bu arada.
Abi bu arada öyle dedin, evet. Ben Sekiro'yu açarım, bir günde bitiririm dedin. Abi ne dedin sen ama?
Yapamam.
Sekiro'yu.
Yapamam. Oğlum zaten 24 saat değil, ben yapamam ki. Çoluğum çocuğum var. Ya ben senden korkmam. Bu aptal oyundan hiç korkmam. Yani aptal bir oyun sonuç itibariyle ne kadar zor olabilir ki? Hey bro. Sikerim. Bu arada late'de tekrar karşılaşıyoruz ya bu Ogre'la. Ya da troll mü her ne box Ogre. Hayvan gibi bossları tekte aldığım oldu hiç tanımadan. Bu amına kodumun Ogre'ı late'de bir daha geldi karşıma. 5 kere kesti beni. Nefret ediyorum. İğrenç bir boss bu ya. Yarra yedik Shikashi.
Dagara.
İğrenç. Ananı sikeyim. Bu çok ani oldu ama. Soka. Ya ne yapıyorsun ya? Sen WWE'den mi geldin lan? Ananı sikeyim. Kila.
Wow baby, look at this shit man.
Yaşıyor efendim.
Evet, bu esnaf tekmesi atan boss.
Hello? Lan ne yapıyorsun?
Ananın amını Batistutala orospu çocuğu seni. Suratına bakarak 31 çekeceğim lan sana. Amcık.
Canına okuyalım.
Anan avradıyla sikişmiş. <laughs> Bu oyun oynarken normalden daha çok küfrediyorum bu arada.
Yap şovunu.
Sen bir şey yapacaksın belli. Yap artık be! Aa! Ya gelsene! Neyi yakaladın? Neyi yakaladın oğlum? Orada kaçmışım mesela. O yüzden sinir oluyorum bu boss'a. Bak kaçıyorsun. Bak kaçıyorsun abi, seni sonuncu pikselden falan alıyor. Saçma sapan.
Ananın amını tutama artık ya.
Dodge'lamışım yani.
Blokladım vallahi. Hayır zor değil ki bunun bloğu. Bir saatte atıyor hata yani. Basıyorum oğlum, basıyorum ya.
Timingです.
Basıyorum ya.
Cursed, cursed.
Ananı sikerim, basıyorum işte.
Bu benim lanetim. Bu boss benim lanetim.
Bastım ama vallahi basıyorum ya. Vallahi billahi basıyorum ya.
<laughs>
Senin ben ananı sikeyim ya. Senin ananı sikeyim. Ama bastım ya, basıyorum ya. Ananın amını Batistutala orospu çocuğu. <laughs> Kaçamadım. Tek attım bu arada arkadaşlar.
Bir samuray gibi koşabilir misin? <laughs> Uzun mesafe koşabilmek için ellerini buraya koyacaksın. Evet. Dik duracaksın. Asla öne eğilmeyeceksin. Gücünü dik durmaya ver. Ellerini ve ayaklarını böyle oynatacaksın.
Bu ne abi?
Anladın mı? Hıp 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 hıp. Göster bakayım.
Hangi film lan bu? Merak ettim, ben bunu izlerim.
Sıra sende.
Karate Kid mi? Yok be. <laughs> Çağrı ipleri diyecek düşman arıyor. Bir dakika yukarı. Sekiro'yu iyi oynuyor muyum, oynamıyor muyum? <laughs> Bence oynuyorum abi Sekiro'yu iyi. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Etmeyin onu. Sekiro bet yayını. Olur gibi. Oha direkt toktir lan bu. Sıfır şahak toktir bu. İnanılmaz.
<laughs> Bitti mi abi? Bitirdik mi? Trabzon sürmeli bıçağı abici bunlar gel. Kanka bıçak loot'u iyi iyi anlamıyorsunuz siz. Bu ne? Bitirmediğim oyunlar serisi mi? Star Wars Jedi Fallen Order, Sekiro, BioShock Infinite, Man of Medan, Cyberpunk 2077. Eyvallah. Eyvallah chat. Ya bir daha böyle orijinal parçalar yapılacak mı lan acaba Türkiye'de? İnsan merak ediyor. Ya şu zamanın tınılarına bakıyorsun. Şimdiye bakıyorsun. Bir arabesk dönemi geçirdik. Rabbim bizi korudu, geçti gitti Allah'tan. Kötü kötü. Bir daha olmayacak değil mi lan? Puh. Arkadaki bas gitara bak abi. Bas gitara bak bak bak. Adamın parmakları kanadı lan çalarken. Çakma Petrucci hoş geldin canım. <laughs> Jahrein sıkılıp lol geçmeye karar vermiştir.
Değil abi.
Değil. Jimnastikçi.
Vallahi değil.
Değil.
Nasıl değil lan, bir dakika.
Ya Eren bu arada spy ya. Bu soruyu direkt laf diye söylemeyen ölsün gebersin amına.
Evet, spy, bakışlara bak, bakışlara.
Erenco.
Eren.
Eren.
Ya ne oluyor lan?
Eren.
Lan ne oluyor?
Çok
Oğlum saçmalamayın lan, sakinleşin. Sorun dalga geçiyorum lan.
Hadi Allah kardeş.
Bir saniye, bir saniye.
Spy çıktı.
Bir soru sorsun. Bana bir soru sorsun bir. Ona göre
Bana sor ona göre.
Sor bana.
Sor.
Kafayı mı yediniz?
Biz delirdik Eren.
Sorsana lan.
Özel kostüm giyiyor musunuz burada Barış?
Giyiyorum. Spike ol.
Bixi abi, Bixi.
Bence Jaho çıkacak gibi. Evet, Pixie zaten oy çoğunluğu oldu. Buyurun.
Değilim abi.
Jaho'ydu değil mi?
Ya Spike Ol yayınlarını kaçırmayın. Çok güzel ortam oluyor. Yarrak gibi ortam oluyor. Jah 7 in HD. Oha. Bu ne, arkadan kulak mı fırlıyor? O ne lan? Benim öyle bir kulağım yok bu arada. Tuvalet gurmesi <laughs> olduğumuzu bilmiyorlar. Evet, bitirdim. Sonunda bitirdim lan. Bunu izleyelim bir de son. Hazırlanmışlar belli ki. Hiç sıkıntı yok. Bizde de dost var amına koyayım. Öleceksin dost, öleceksin. Aha geldi, dost bey geldi.
Selamlar efendim, nasılsınız?
Merhaba beyefendi, nasılsınız inşallah bugün?
İyi olmaya çalışıyoruz efendim, umarım sizler de iyisinizdir.
Efendim afiyetteyiz. Yayında mısınız dost bey?
Yayındayız efendim, yayındayız.
Sizde küfür seviyesi ne seviye?
Namık Kemal'in yarrağı gibi amına koyayım. Dur amına kodumun çocuğu. Dur. Amına kodumun çocuğu. Öl lan.
Namık Kemal'in yarrağı gibi ne demek ya?
Öl. Sadece aşağı uçuruyoruz bu çocuğu. Anasını sikeceğim, o kadar iyi biliyor ki orospu çocuğu. Bizde küfür seviyesi normalde serbesttir. Yani turnuvanın izin verdiği kadar.
Anladım, tamam. Ben burada Hakan abimden bir alıntı yapacağım. Kila Hakan'dan. Kila Hakan'dan bir alıntı yapacağım. Götü sikilmesi gereken orospular var Babagül. Bunun hazırlığında olalım. O mentalitede oynayalım. Kila abimden aldığım yetkiye dayanarak.
Tamam, bu serbestlikte ise süpermiş. Ben de şu an rahatladım o zaman.
Eyvallah.
Namık Kemal'in yarrağı gibi amına koyayım.
Namık Kemal'in yarrağı çok iyiymiş bu arada. Mopar adam var. Joe bizimkiler bizimkiler. <laughs> Mopar hayır adam var Joe. Ali bizimkiler Mopar. Çok iyi fight lan bu arada bu. Ananı sikim, çok iyi fight. Vallahi bir daha Naruto izleyesim geldi.